Tamam, ben A gidiyorum o zaman.
Ben B'ye gittim.
Tamam. Aha geldiler oğlum, oradalar. Birini aldım. Birini daha aldım.
İki kişi.
Ah be, B'de aldı beni.
Tamam.
Aha.
Emo orada mı adam?
Yarı kırık koridor.
Kırık koridor mu?
Hı hı.
Tamam. Kanka sen A, A bomba içine doğru gir.
Ben ağaçların oradan bombanın içini
Üç kişi.
Tamam.
izliyorum.
Tamam. Orayı kes yani sen. B ne durumda?
B'de adam var B'de. Adam var. Diğer eleman gidiyor bizim.
Tamam kanka sen onu izlesene be.
Hı hı.
Bomba kuruldu.
B mi?
B
Bombayı bul ve
Şeyde
kurdu galiba.
etkisiz hale getir.
adam var. Emo. Barakanın orada.
Tek başınasın.
Aldı beni.
Kasap. Bir kişi kaldı.
B, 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 B. KONIG. KONIG.
Ya bir sus ya.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Alnın ortasından bir tane vuracaklar.
Zaten şey geçti.
Gladio kazandı.
Dostum sessiz ol da tek kalınca ses kasıyoruz.
Onun ikisi, bunun ikisi B'ye gitti. Ben daha geldim.
Tamam ben A'dayım.
Hoş geldin kanka.
Kanka bomba içine giriyorum. Sniper var ha.
Gir.
Giremedim ya lan bombaya. B'ye mi gidiyor bunlar beyler?
Bir tanesi öldü B'de.
Bomba kuruldu.
Hay Allah'ım ya.
B'ye gittiler.
B'deler.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ölmedi değil mi o?
Orada. Aldı beni.
Tamam öldürdüm ben onu da.
Biri de hemen karşıda delik var ya, tünel. Orada.
Bir kişi kaldı.
Bak havalandırmadaymış.
Selim.
Tünelde biri. Biri
Hızlı hızlı hızlı.
Gir havalandırmaya.
tünelde. Ay çıkmış orada.
Kul- Çözdü.
Yok burada ya. Nerede lan?
Çöz, çöz lan.
Ay.
Kitin yok mu? Var.
Var var.
Tamam.
Bomba imha edildi.
Oğlum bulamadım.
Zula kazandı.
Bombayı çözemedim.
<laughs> Çöz lan deyince ben de kime diyorsun dedim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yok, bombanın üstündeyim, çözemedim.
B sizde, B sizde.
Yine bomba yedim. yirmi gücüm kaldı ya.
Ah be ulan. Tabancada kaldım ya.
Nerede öldün?
Emo arkandan sıkıyor.
Evet.
Uzundan geldi bir tanesi. Bir tanesi de şeyde. Yarın oradaydı.
Tüh.
Kuruyor. A, A kuruyorlar ha.
Bomba kuruldu.
Diğeri de içeride.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yani onlarla oynayınca kasıyorlar.
Patladı zaten sana gidene kadar ya.
Renk renk kasıyorlar. Rank kaçıyor baksana.
Hı.
Gladio kazandı.
Rank kasma olayı da var yani.
Hı.
Bomba bölgelerini koru.
Ne oluyor rank kasma?
İşte eşini dostunu topluyorsun.
Ha.
Onları öldürüyorsun.
Salak da B'ye, şey, A'ya geldi. Ben B'ye gidiyorum.
on bir canım kaldı amına koyayım.
Nerede lan bunlar? Ay amına koyayım. Kırık koridorunda ya.
B.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
A'dan rushlıyorum. B'den rushlayacağım ben ya direkt.
Başla. Bravo. Buradan kırık koridordan adam geliyor. Ses aldım. Ses verme.
Lider katili.
Hepsi uzundan girdi.
Nereden?
Uzundan A'ya girdi. Bomban yok mu?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Nerede?
İçeride senin Emo'nun beklediği yer. Evet, orada orada. Tamam.
Bomba nerede? Burada.
Orada. Sakin. Bak bakayım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
O ne güzel susturucu lan öyle.
Hmm.
Ben bu sefer mid'den gideceğim. Oha hepsi mid'de lan. üç kişi var mid'de.
Ah be, aldı beni.
Ya M R geldi ya arkamda arkamda M R.
Bu salak öldü mü orada? Beni de öldürdü.
M R'a vur, M R.
Gladio kazandı.
B'de diyecektim zaten tek kalmış.
Bomba bölgelerini koru.
Oha ya. Ulan buradan Baraka üç kişi var. Baraka civarı. A girdiler büyük ihtimal.
Bomba kuruldu.
Tamam birini aldım.
Ah be.
Tamam güzel birini aldım. Bunlar Bunlar şansa bak önüne düştü ya. Ulan ne kadar şanslılar ya. Ya
Arkada arkada. En arkada.
arkanda arkanda.
Oğlum arkada arkada.
Lan ne gerizekalılar ya.
Hangimizin arkasında? İsim ver.
Bomba imha edildi. ZULA kazandı.
Anlayan anladı.
Hı?
Bomba bölgelerini koru.
kırk altındayım.
Bombanın içindeyim.
Tamam.
Ah be, ölmedi herif ya. Ulan o kadar sıktım.
Biri B'deki camda sniper tutuyor, biri de B'de tünelde.
Oğlum B düştü.
B bastı galiba kanka.
Buraya da saf değilim değil mi?
Tek başınasın.
Vay arkadaş.
Ne sıksaydın yani komik.
Kuruyorum.
İki bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir. Bomba bölgelerini koru.
Tamirhane var.
Nasıl?
Bomba kuruldu.
Bıçaklayacaklar şimdi onu.
Gladio kazandı.
Var. Tanımadığımız adam. Şansımıza tüküreyim.
Kırıkta kırıkta kırıkta.
Tam kafadan.
Ya.
Kuruyorum kanka.
Kur kanka. Nerede lan? Kim sıktı?
Ağzından geliyor, ağzından geliyor.
Bir şey gördüm gibi oldum da.
Helal.
Bomba kuruldu.
Ağzından geliyor. Ağzından geliyor.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Tamam o kırıkta kırıkta. Kırıkta kanka.
Üç kişi. Zula kazandı.
Dolandım.
Bombayı kur ve patlat.
Ah be. Mid'den geliyor. Mid'den.
Kırıkta.
Kanka mid'den de geliyor, arkana dikkat et.
Aldı onu aldı.
Aldım mı? Tamam.
Şimdi bomba yedik ki.
iki iki kaldı.
Biri kırıkta.
Kırıkta mı?
Beni orada mı ya? Aa, uzundaymış.
Kur hemen kur.
Zula kazandı.
Ha iyi lan. Hayret anasını satayım. altı beş yaptık ya şaka maka hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Emo sen kırıktan gir kanka. Ben sis atacağım. Tamam. Bekle ama sisimi bekle.
Tamam.
Söyleyeceğim sana. Gir kanka. Gir kırıktan.
Uzundalar. Uzunda iki kişi aldım ben.
Tamirhanede arkadan gelmiş.
Kuruyorum.
Tamirhanede hemen.
Bomba kuruldu.
Kırık.
Daha dönmüş.
Bir kişi kaldı.
Tamam o da şeyde. Kırıktaki öldü mü? Kırıktan geliyor Emo.
Yok ölmedi.
Kırıktan geliyor. Kırıktan.
Bravo.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Lipton aynı yapalım kanka. Ben sis atayım.
Hı hı.
Sisten sonra girin.
Ama ben direkt baktım boş.
Hay anasını.
Direkt şey yaptım. Uzuna çıktım ben.
Oy aldım lan birini.
Geldi bombaya. Uzunda.
Tamam attım sisi.
Girdim.
Patladı. Gir abi.
Girdim bomba içerideyim ben. Kurayım mı?
Bir dakika.
Kuruyorum ben.
B'de biri.
Oy sniper var. Geliyor.
B'de.
Geliyor.
Lan.
Keko niye kurmuyor burada?
Kurdun mu sen bombayı?
Kuramadım ki, öldüm.
B kur B hepsi A'da.
Siz kendi aranızda konuşmuyor musunuz arkadaşlar?
Tamam o zaman kapat sesimizi tamamen.
Gladio kazandı.
Birbirinize info vermiyor musunuz birbirinize? Onu soruyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Veriyoruz.
Size de veriyor zaten sana.
Ama konuşuyoruz.
E B'de neye kurmadın o zaman?
O heriflerin sesi gelmiyor bana.
Bana da gelmiyor.
Bana geliyor.
Geldi uzunda Selim. Bomba geldi.
İki kişi var. Bunda. Satmayı unuttum ya. Bak sinirlendirdiler beni.
Ay sıçayım. Ama bir tanesi uzunda canı çok az.
Kanka sis varsa sat.
Sniper. Uzun da sniper.
İki kişi var. İki kişi var uzunda Emo.
Tamam.
Merdivende biri.
Tamam bir tane daha var.
Merdivendeki oydu.
Aa arkamdan gelmiş.
Arkadan gelmiş. Tamirhane. Tamirhane.
Hiç duymadım ya.
Tamirhane.
Tamirhanedeymiş Arzu.
Kız mı lan bunlar?
ZULA kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
LIPTON. Espri yapmışlar ya.
Aa ben de yeni gördüm lan onu.
Ben de şimdi gördüm. Sisledim.
Tamam. Ulan benim sesim niye patlamadı?
Oğlum içeride patladı. Üç kişi var orada.
Ağzına sıçayım ya.
Bizim base'e geldiler. Bir kişi bizim base'te. Bu gözlüklü olan var ya.
Emo evet arada. İki kişi de orada. Saklan kanka.
Allah kahretmesin.
Gladio kazandı.
Sisin içinde. İkiniz kaldı zaten.
Nereden sıkıyor?
Abi, sıkıyor.
Gladio kazandı.
Bitti oyun ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ne yapalım?
B'ye gidelim B.
Direkt mi? Sniper var ama ha.
Kuruyorum.
İki kişi, bir kişi ZULA kaldı.
Kur kanka.
Kazandı.
B mi A mı? A.
B B.
Bombayı kur ve patlat.
A mı B mi? A dedin hadi gel. A mı B mi? Söyle.
A dedim A.
Hadi bakalım.
Ulan ya keşke diğer taraftan bomba atsaydım.
Ben şurada pusacağım.
Geldiler uzunda. Ay sıçayım ya. Nasıl bir istedim ben oraya. Kanka bir tanesi içeri girmiş olabilir. Dikkat et. Selim.
Tamam.
Yarık.
Evet içeride.
Yarık.
Bir tanesi içeride.
İki kişi kaldılar.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. Kur kur kanka.
Kurayım mı?
Kur kur.
A kuruyorum A.
Bomba kuruldu.
Aldı onu da ya. Alamadı.
Bizim base'ten ağzından geliyor.
Kırıktan geliyor kanka.
Bizim base'ten ağzından geliyor.
Sniper.
Kırıktan mı? Nereden?
Aha.
Base'den mi? Nereden oğlum?
Kırıktan oğlum, karşında kırık değil mi?
Tam kırık. Bu da base diyor ama.
Ha. Hayır, kırıktan geliyor bu abici. Base'den kırığa döndü herif ya.
Zula kazandı.
Uzatma. Roller değişiyor.
Evet.
Bomba geliyor.
B'de tek mi kaldın Lipton? Kim gitti B'ye?
Ben B,
Yok ben A'dayım, ben A'dayım.
ben B'deyim.
A döndü o da.
İkisi de öldü bizimkilerin.
İkisi gitti. Aynen.
Yok, kamyonetlerin orada, kamyonetlerin orada.
B mi basıyor?
Kanka ben bu tarafa bakıyorum. Sen kırıktan adam gelmesin yeter.
B düştü.
Tek başınasın.
Ah be, iki kişi girdi kanka.
Tamirhanede.
Bir kişi daha vardı senin.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alamadım herifi ya.
Tahmin ettim oradan geleceğini ama alamadım.
Gladio kazandı.
Yok, ben onu alabil- alabilirdim orada da.
Bomba bölgelerini koru.
Ben direkt bombanın içine girdim A'da.
Tamam kanka. Ben de tamirhaneden bakıyorum.
Geliyor bombayı attılar.
Uzundan geliyor. Uzundan. Mid'den.
Nerede lan bunlar?
Uzundan geliyor.
A'ya mı?
Uzundan A mı döndüler?
Uzundan A'ya. Ya da geri döndü. Beni aldı.
Diğer adamı seyretsene kanka. Nerede diğer adam?
Karanlıkta bir kişi var.
Dur ben. Gideyim mi acaba? Ne yapayım?
Karanlıkta.
Git kanka.
B düştü.
Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kanka sen kal.
Karanlıkta, karanlıkta.
Tamam.
Karanlıkta biri.
Bomba kuruldu.
Hayır sıçayım.
Girmiş B'ye.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
Gel kanka. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum. Uzundan geliyorum. Uzunda.
Bomba atar. Önde.
Aldım.
Aldın mı? Tamam.
Hmm.
Bravo.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben yine A bomba içine gidiyorum.
Tamam. Gücüm çok az kaldı ya.
Evinde.
Aha. Tamirhane, tamirhane. Bravo be Emo. Tamam, tamirhaneyi aldı Emo. Ben diğerlerini izliyorum.
B bir tanesi kaldı zaten.
Bravo. Kırmızı kamyon civarı olabilir, ses aldım.
Selçuk sen dur, ben şöyle uzuna bir çıkayım.
Tamam kanka. Şeyden yarıktan vurulma ama yarığa dikkat et. Ha, sen uzun kes kanka, aynen öyle.
Yok yok.
Tamam. Uzuna bizim adam bakıyor. Karanlık, karanlık, karanlıkta. Tek adam
Gideyim mi?
Koş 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 Emar koş.
karanlıkta.
Ben gidiyorum.
Sen midden git LIPTON.
Ben de buradan gidiyorum aynen.
A, A'ya dönmesin.
Karanlıktan girecek o. Girmiş de olabilir.
Buradan bekliyorum kanka.
Bekle bekle bekle. Evet, karanlıkta, hala karanlıkta. Hala karanlıkta.
Sniper var onda, dikkat et.
Kaldı orada. Tamam.
Emo gösterme.
Çıkmasın.
Gösterme kendini.
Allahu Ekber.
Emo gösterme kendini.
<laughs> Sen de Allahu Ekber. LIPTON girdi girdi. B plante girdi.
Bravo.
ZULA kazandı.
Alacağız lan galiba.
Evet.
Ne yapalım, ne
Kanka
Bombayı kur ve
yapalım?
direkt ben
patlat.
Nereye gidelim?
şeye
A A.
Bence B yapalım.
uzuna çıkıyorum. B mi?
Tamam. Mid'den B. Mid'den B. Sis atacağım.
Tamam.
Ben karanlıktan gidiyorum.
Şey diyeyim ben.
Geldi geldi geldi. Şimdi LIPTON geldi. Dikkat et. Nereden arkalamasın seni. Sağ tarafında kalıyor. Sağ tarafında kalıyor LIPTON. Bak mermi yeniledi. Şarjör yeniledi. Sağ tarafta.
Kendi base'inde. Ah be, çıkmayacaktım. Base'inde gösterme, gösterme. Sniper.
Ah be. Kırmızı kamyon. Emo.
Kamyon, kamyon, kırmızı kamyon.
Tamam. Tamam.
Kamyon. Arzu. Kamyonlara.
Geliyor Emo.
Bravo. Dur, sessiz sessiz.
Köprü köprü köprü.
Tahta köprü.
Tamam.
Bravo.
Bir, bir, diğeri de orada.
Geldi.
Kırmızı kamyon. Kırmızı kamyon Emo.
Kamyonetlerde canı az. Hemen sağ tarafta. El patronun olduğu yerde. Pislik yok oraya, Allah kahretsin.
Sağından gözükme ama. Dikkat et.
Kanka otuz saniyem var.
Tünele girmiş olabilir mi acaba? Tahta köprü.
Hadi şey kur.
Şey kur.
Bırak şimdi bırak. Ah. Evet be,
Bravo be.
Zula kazandı.
harikasın be oğlum, harikasın ya.
Allah Allah.
İyi ki.
Kanka en uzak köşeye
Bombayı kur ve
Ne
gitmen gerekiyordu
patlat.
yapıyoruz?
aslında. A basalım ha.
Yine aynı mı? Ne yapalım?
Hadi bitirelim.
Bir ses verin.
Ah.
Bir soluk verin yani.
A, A basıyoruz A.
A mı?
Geldi mi?
Evet evet, bombaya geldi. Sisi attım. Sisi attım.
Giriyorum bombanın içine. Kuruyorum.
Gir.
Mid'den geliyorlar, mid'den.
Tamam gelsinler. Sen kur kankam.
Ben çatışıyorum onlarla da.
Bomba kuruldu.
Tamam sote yap, sote yap. Lipton kırık altındayım ben.
Tamam, ben de o sandıkların oraya bakıyorum o zaman.
Aha baraka baraka baraka.
Tamam barakaymış Lipton.
Oh. Ah be, aldı beni.
Bir kişi kaldı.
Tamam.
Aldı adam. Öteki adam da aldı onu.
Baraka bak sen. Baraka bak. Buradan gelecek.
Bitti zaten.
Aldı beni.
Çöz.
Geliyor.
Asist kralı Zula kazandı.
Bravo.
Elinize sağlık. Koyduk.
Maçı kazandın.
Güzel çevirdik.
Oh be. Ben dedim bir ara gitti.